Merhaba, Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte dünyanın gündemi de kökünden değişti. Kimileri bu olayın üçüncü Dünya Savaşı'nı tetikleyici iddiasındayken, kimileri de iki kutuplu bir dünyanın yeniden kurulacağı söyleminde. Bütün bu toz bulutun arasında Türkiye'de bambaşka bir konuyla, bu savaşta kullanılan insansız hava araçlarıyla gündeme geldi. Adeta Ukrayna'nın kurtarıcıları konumuna gelen bu silahlar Türkiye'nin de prestijini geri dönülemez bir biçimde arttırdı. Hatta geçtiğimiz günlerde muhalif kimliğiyle tanıdığımız gazeteci İsmail Saymaz'ın sözleri bu konuda nasıl bir duruma geldiğimizin kanıtı niteliğinde.
Şu gerçekten doğru yani bir vaka olarak. Ben iki defa karşılaştım yani. Olduğumuz durumda bayraktar diyorlar yani. Bu da enteresan bir durum. Türkiye'de bu iktidar yanlısı medya bunu böyle büyütüyor diye düşünüyorum.
Her neyse, bu videoda neredeyse savaş aletleri konusunda devrim yaratan Bayraktar T B iki ve Bayraktar Akıncı'dan bahsedeceğim. Öncelikli olarak günümüzde aktif olarak kullanılan, özellikle Azerbaycan-Ermenistan ve Rusya-Ukrayna savaşında tanınan Bayraktar T B ikileri ele alalım. Ukraynalıların hakkında şarkı dahi bestelediği bu silahın adındaki T B iki, taktik blok iki anlamına geliyor. Baykar Savunma Sanayi tarafından yapılan bu silahlı insansız hava aracı ilk olarak on dört Haziran iki bin on dörtte uçuruldu. Tam yüklü olarak yapılan bu testte sekiz bin iki yüz kırk metre irtifaya çıkarak kusursuz bir performans sergiledi. Fiyat performans açısından da aşırı işlevsel olan bu SİHA'lar az önce saydığım iki savaş dışında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı Pençe Operasyonu'nda, Suriye İç Savaşı'nda, Türkiye'nin yaptığı operasyonlarda ve ikinci Libya İç Savaşı'nda etkin olarak kullanıldı. Bu kadar çok savaşta kullanılması sebebiyle T B iki gökyüzünde en uzun süre görev yapan hava aracı oldu. T B iki Türk ordusunun yanı sıra Azerbaycan, Katar, Ukrayna, Türkmenistan, Fas, Nijer, Etiyopya ve Kırgızistan ordularının envanterinde bulunmakta. Ancak yaşanan bu son Rusya-Ukrayna savaşından sonra bu aracın çok daha büyük talep göreceği aşikar. Şimdi de bu gelişmiş silahın teknik özelliklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Gövde uzunluğu altı buçuk metre olan hava aracının kanat açıklığı on iki metre. Toplam kalkış ağırlığı yedi yüz kilo olan T B iki, yüz beygirlik içten yanmalı bir motor kullanıyor. sekiz bin dört yüz metreye kadar çıkabilen hava aracı saatte iki yüz yirmi iki kilometre hıza ulaşıyor. yirmi yedi saat havada kalabilen aracın kontrol sınırı şimdilik üç yüz kilometre. Şimdilik diyorum çünkü aracın yeni varyantı T B iki S uydu kontrollü olacak ve bu rakam sınırsız olacak. Evet, yanlış duymadınız. Sınırsız bir kontrolden bahsediyorum. Bu arada bu varyantın geçtiğimiz senenin Aralık ayında test edildiğini ve kusursuz bir sonuç alındığını da belirtmek isterim. T B ikinin üstündeki roketler için dört tane yükleme noktası bulunmakta ve lazer güdümlü olan bu silahların yükü yüz elli kilo. Bütün bunların yanında silahın en büyük avantajı ise dünyadaki benzeri muadillerinden çok daha ucuz olması. İlk başta kulağa çok da önemli gelmeyen bu detayın ne kadar hayati olduğunu asgari stratejiden az da olsa anlayanlar bilebilirler. Her geçen günün korkunç bir masraf anlamına geldiği savaş ortamında kolayca gözden çıkarılabilir bir fiyatta olan bu silahın bu kadar etkin olması savaşın kaderinde de inanılmaz rol oynar. Ki yakın bir zamandaki tecrübelerden anlayacağınız üzere oynamakta da. Mesela iki bin yirmi yılında Azerbaycan'ın zaferiyle sonuçlanan Karabağ Savaşı'nda T B ikinin nasıl bir hasar verdiğini sizlerle paylaşmak isterim. Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri T B iki sayesinde Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin toplam yüz on sekiz adet topçusunu, bilinmeyen sayıda piyadesini, seksen beş kadar tankını, on yedi civarı motorlu obüsünü, üç adet B M otuz Smerç balistik füze sistemini, elli yedi tane roket atar sistemini, on iki zırhlı savaş aracını, pek çok zırhlı personel taşıyıcısını, yüz yetmiş sekiz askeri kamyon ve jipi, öz hava savunma sistemlerini ve on altı olsa üç Strela on ve beş S üç yüz hava savunma sistemini etkisiz hale getirdi. Hatta şöyle söyleyelim ki daha rahat anlayın. Bu savaşta etkisiz hale getirilen yedi yüz yetmiş iki hedeften beş yüz otuz beşinde Bayraktar T B ikinin imzası var. Baykar Bayraktar'ın bir diğer konuşulan hava sistemi ise test aşamalarını yeni bitiren ve kullanılabilir hale gelmesine çok az kalan Baykar Bayraktar Akıncı adlı hale sınıfı silahlı insansız hava aracı. Şimdi nedir bu hale derseniz, Türkçe olarak yüksek irtifa, uzun dayanıklılık diyebiliriz. beş bin beş yüz azami kalkış ağırlığına sahip olan bu SİHA haliyle T B ikiden daha fazla mühimmat taşıyabiliyor. yirmi bir Ağustos iki bin yirmi birde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine giren araca SİHA diyoruz ama kendisine TİHA denmesi bir taraftan daha doğru. Çünkü kendisi havada muharebe yapabilme özelliğine de sahip olduğu için taarruzi insansız hava aracı sınıfında. Akıncı elektronik destek ve karşı tedbir sisteminin yanı sıra çift uydu sistemi, havadan havaya radar, çarpışmadan kaçınma radarı gibi özelliklere de sahip. Ayrıca Akıncı A, Akıncı B ve Akıncı C şeklinde üç varyanta sahip aracın içinde tamamen milli olarak geliştirilen sentetik aralıklı radar teknolojisi de bulunmakta. İlk uçuşunu Ukrayna'da gerçekleştiren A I dört yüz elli motorunun kullanıldığı varyantıyla altı Aralık iki bin on dokuzda yapan Bayraktar Akıncı'nın teknik özellikleri de şöyle. Boyu on iki nokta iki metre olan bu aracın kanat açıklığı ise yirmi metre. beş bin beş yüz kiloluk aracın mühimmat taşıma kapasitesi ise bin üç yüz elli kilo. on iki bin metreye kadar yükselebilen insansız hava aracı saatte üç yüz altmış bir kilometre hıza ulaşabilmekte.
Tüm bunları iradesiyle mümkün kılan, dualarıyla destek olan, semalarımızda hür ve bağımsız olacağım diyen aziz milletimize de bir kez daha minnet ve şükranlarımı sunuyorum.